Medibooth, yeni nesil teknolojileri kullanan biofeedback geri bildirim altyapısına sahip bir sanal gerçeklik meditasyon uygulaması. Merhabalar, Çiğdem Düzgüneş, Medibooth C E O'suyum.
Merhabalar, ben de ortağım Çiğdem gibi mimarım. Mimari arka plandan geliyorum ama her, her zaman ilgi alanım aslında yeni nesil teknolojiler ve bilim oldu.
Merhaba, benim ismim Lalin Keyvan. Bu ekibin disiplinler arası tasarımcısıyım ama aynı zamanda çılgın bilim adamı da diyebiliriz. <laughs>
Ekip olarak biz yaklaşık on on iki senedir birlikte çalışıyoruz ve sanal gerçeklik, A R gibi yeni nesil teknolojiler üzerine içerik üretiyoruz. Meditasyonla ilgili ön yargılar, doğru bilinen yanlışları, e, sorgularken, e, şöyle bir çıkış noktasına geldik. Meditasyon esnasında neden gözlerimizi kapatıyoruz bizler? Düşündüğümüzde gözlerimizi kapattığımızda, e, etraftan, dış etkenlerden soyutlanmamız çok daha kolay oluyor. Anda kalmamız daha kolaylaşıyor. Biz de düşündük, peki biz bunu neden sanal gerçeklik platformunda e, kurgulamıyoruz? Çünkü sarmalayıcılığı et, e, sebebiyle çok daha e, etkileyici bir e, şeye dönüşmüş oluyor ve bütün bu girdileri birleştirdiğimizde aslında ortaya Medibooth projesi çıkmış oldu. Medibooth, Meditation Booth'tan geliyor. E, biz aynı zamanda meditasyon eylemini tamamlayan bir kabin de tasarladık ve bu kabinleri işte kurumsal firmalara yerleştirip orada bireylerin meditasyon yapmasını sağlıyoruz.
Medibooth, kullanıcının sanal gerçeklik gözlüğü yardımıyla aslında istediği ortama giderek bu mental yolculuğu yapabilmesi. Aslında biz teknolojiyi kullanarak ve insanın içindeki teknolojiyi, yani vagus sinirini kullanarak sizleri istediğiniz ortamda meditasyon yapabilir ve bunun yararını kendiniz için hayatınızda kullanabilir hale getirmeyi amaçladık.
Metaverse dünyamıza girdiği zaman bir geçiş evresi başladı aslında. Biz farkında olmadan da bu çoktan başlamıştı. Özellikle pandeminin de hızlandırılmış etkisiyle dijital dünya artık zihinlerimizde yer etti. Tabii doğal olarak bu varlıkta fizikselden dijitale geçen zihin evrensel atlamasında da Medibooth bize destek olacağına inanıyoruz. Tam olarak bu geçişin en önemli aracı da zihinsel rahatlama ve zihinsel adaptasyon. Medibooth bu yüzden bizim için var. Bu yüzden bizim için de destekte olacak.
MediboothVR projesi sadece görsel ve işitsel olarak sanal gerçeklik ortamıyla desteklenmiş bir meditasyon deneyimi sunmakla kalmıyor. Aynı zamanda özellikle sisteme eklediğimiz nörofeedback ve biofeedback eklentileriyle beraber olayı bir başka boyuta taşımaya amaçlıyoruz. Ee, nedir nörofeedback ya da biofeedback? Vücudumuzdan ya da beynimizden kaydedilen sinyallerin kaydedildiği kişiye görünür hale getirilmesi ve bir geri bildirim şeklinde sunulmasıyla yapılan bir beyin eğitim tekniği aslında. Bu bize ne sağlayacak? Sanal gerçeklik ortamında o arttırılmış gerçeklik etkisiyle daha derinden yaşanan meditasyon uygulaması sırasında kişilerin içsel deneyimlerinin de ölçülüp Kişiye gösterilebilmesi ya da bu sanal gerçeklik ortamına deneyim olarak yansıtılabilmesi mümkün hale gelecek. Böylece meditasyonun o geliştirici, dinginleştirici ve sakinleştirici döngüsü çok daha kişiye özel olarak çok daha özel bir biçimde deneyimlenebilir olacak.
Bu eşsiz teknoloji dünyada ilk kez içerideki teknoloji ve dışarıdaki teknoloji olarak buluşuyor. Bunun arkasında çok büyük bir bilim var. Bunun arkasında insanın ruhu var ve bolca da sevgi var. Umarız beğenirsiniz, umarız deneyimlersiniz.